Hamur Teknesi kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlere harika bir tarif ile geldim. Kahvaltılarınızı hazırlayabileceğiniz harika yumuşacık çörek tarifim ile sizlerleyim. Buyurun hep birlikte tarifimizi yapmaya başlayalım. Tarifimiz için öncelikle bir su bardağı ılık sütümüzü yoğurma kabımıza alalım. Daha sonra üzerine bir su bardağı sıvı yağ, ardından bir paket instant kuru maya ekleyelim. Daha sonra iki yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ekledikten sonra bir şişe sodamız var, onu ilave edelim. Maden suyunu da ilave ettikten sonra sıvı karışımımızı bir güzel karıştıralım. Daha sonra unumuzu yavaş yavaş ilave ederek yoğurma işlemine başlayalım. Yapmış olduğum bütün hamur işi tariflerinde dediğim gibi unumuzu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ilave edersek daha iyi sonuç elde ederiz. Tarifimize ilk olarak üç su bardağı dolusu unumuzu ekledik. Daha sonra gerektikçe ilave edeceğiz. Toplamda bu tarifte beş buçuk su bardağı un kullanacağım. Dediğim gibi ben de kontrollü bir şekilde unumu ilave ederek hamurum kıvam alıncaya kadar yoğuracağım. Sizin de kullanacağınız malzeme miktarı veya unun kalitesi ilave edeceğiniz unun miktarını değiştirebilir. O yüzden dediğim gibi kontrollü bir şekilde ilave ederek hamur yoğursak daha iyi sonuç elde ederiz. Hamurumuz ne çok cıvık olacak ne de çok sert bir hamur olacak. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur olacak arkadaşlar. Şimdi son aşamasında da göstereceğim size hamurun kıvamını. Zaten yoğurdukça elinizden kendini bırakacaktır hamur. O zaman anlarsınız un ilavesi gerekip gerekmediğini. Şu an yarım su bardağı unumu daha ilave ettim ve toplamda beş buçuk su bardağı un kullanmış oldum. Biraz hamurumu toparladıktan sonra iki parçaya ayıracağım. Ben biraz daha görseli farklı olsun diye iki parçaya ayırdım hamurun birisine tane haşhaş ilave edeceğim. Diğerini de sade olarak devam edeceğim. Siz dilerseniz hamurun bütününe, tamamına tane haşhaş ilave ederek yoğurma işlemine devam edebilirsiniz. Şimdi yoğurma işlemine biraz da tezgahta devam edeceğim arkadaşlar. Bir miktar unumu tezgaha aldım ve hamurumu iki eşit parçaya ayırdım. Bir parçasına iki yemek kaşığı dolusu tane mavi haşhaş ilave ediyorum ve yoğurma işlemine devam ediyorum. Hamurumuz gerçekten çok güzel. Yoğurdukça daha güzel bir kıvam alıyor. Dediğim gibi siz bu aşamada dilerseniz hamurun tamamına haşhaş ilave ederek de yapabilirsiniz.
Hamurunuzu ne kadar iyi yoğurursanız o kadar iyi sonuç elde edersiniz. Özellikle mayalı hamurlarda yoğurma süresini uzun tutarsanız kıvam daha iyi olacaktır. Ve diğer sadeli olan hamurumu da şöyle un serperek tezgahıma yoğurma işlemine devam ediyorum. Toplamda bir iki dakika kadar yoğuracağım. Daha sonra mayalandırma işlemine geçeceğim. İki hamurum da hazır. Hamurlarımı iki ayrı kaba yerleştirip üzerlerini jelatinle kapatıp yirmi dakika kadar oda sıcaklığında mayalanmaya bırakacağım. Hamurlarım mayalandı gördüğünüz gibi ve mayası gerçekten çok güzel oldu. Elime bir miktar yağ sürdükten sonra ilk mayasını aldırıyorum hamurlarımın. Daha sonra şekil verme aşamasına geçeceğiz. Gerçekten mayası çok güzel oldu hamurların. İyice yoğurduğumuz için de kıvamı da harika. Elinize kesinlikle yapışmıyor. Tezgahıma bir miktar yağ aldıktan sonra hamurlarımdan bir tanesini tezgahımın üzerine aldım. Ve oklava veya merdane yardımı kullanmadan elimi biraz yağlayarak hamurumu açma işlemine başladım. Dikdörtgen veya kare olacak şekilde açarsanız şekil verirken daha kolay olacaktır. Açabildiğiniz incelikte açtıktan sonra diğer hamurumuzu da açmış olduğumuz hamurumuzun üzerine alıp onu da aynı şekilde elimizi yağlayarak aynı ebatta olacak şekilde açacağız. Şimdi haşhaşlı olan hamurumuzu da açmış olduğumuz hamurun üzerine aldıktan sonra tekrar elimi yağa batırıyorum. Ve onu da altta açmış olduğum hamurun ebatına gelecek şekilde açıyorum. İkisini de eşit derecede açtıktan sonra açmış olduğumuz hamurları rulo haline getirip şekil vereceğiz. Bu arada arkadaşlar videomu buraya kadar izlediyseniz, tarifimi beğenip veya beğenmediyseniz ufak da olsa yorumlarda fikrinizi belirtirseniz çok sevinirim. Bana destek olmak isterseniz de kanalıma abone olarak ve videolarımın altına yorum yaparak bana destek olmuş olursunuz ve ben de çok sevinirim destekleriniz için. Açmış olduğumuz hamurlarımızı şimdi rulo haline getirdikten sonra kesme işlemine geçeceğiz. Video biraz uzun ama daha detaylı görebilmeniz için videoyu hızlandırmadım veya kesmedim. Umarım faydalı bir video olmuş olur. Gerçekten bu tarif kahvaltılarınız için harika bir tarif. Dilerseniz hamurunu akşamdan yoğurup sabah kahvaltılarınıza sıcacık hazırlayabilirsiniz.
Rulo yaptığımız hamurlarımız hazır ve ortadan ikiye kesiyorum. Biraz elimle eşit olacak şekilde uzatıyorum. Daha sonra ikişer veya üçer santim kalınlıkta kesiyorum ve kestiğim dilimleri tepsimize yerleştiriyoruz. Görüntü olarak güzel, lezzet olarak bir harika arkadaşlar. Dediğim gibi ister kahvaltılarınızda, isterseniz beş çaylarında misafirlerinizin yanına kolaylıkla hazırlayabileceğiniz çok güzel bir tarif. Görüntüye bakar mısınız? Gerçekten çok harika bir görüntü oldu. Bütün hamurlarımızı aynı şekilde kesip tepsimize yerleştirdikten sonra tepsi mayalanması için bir yirmi dakika kadar daha dinlendireceğiz. Mayalandırma yapacağımız için tepsiye çok sık bir şekilde dizmeyin arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim ne kadar aralıklarda dizdiğimi. Çok sık dizerseniz hem pişirirken sıkıntı yaşarsınız hem de mayalandığı zaman kötü bir görüntü olur. Çok fazla sık olmayacak şekilde dizdik ve mayalandırdık. Mayalandıktan sonra kendi formunu ve şeklini aldı zaten tepsimizin. Daha sonra bir adet yumurta sarısını bir miktar yağ ile sulandırdık. Ve, e, çok dikkatli bir şekilde fırın mayalandırmasının havasını söndürmeden fırça yardımıyla yumurtamızı üzerine süreceğiz. Daha sonra daha önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen veya iki yüz derecelik fırında pişmeye göndereceğiz. Toplamda bir yirmi veya otuz dakika kadar pişme süresi oluyor arkadaşlar. Sizin fırınınıza göre değişebilir. Kontrollü bir şekilde üzeri kızarıncaya kadar pişirdikten sonra servise hazır hale gelecektir. Yapıp deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Tekrar yeni video ve tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.